Sözüm yok. Dinleyecek sözüm yok. Ben bir akıcı.
Türkiye'nin en çok konuşulan kız grubu Manifest. Peki kim bu genç kadınlar? Nasıl bir anda zirveye çıkıp ardından tartışmaların odağı haline geldiler? Bugün hem sahnede parlayan ışıklarını hem de üzerlerine yağan eleştirilerin gölgesini inceleyeceğiz. Doğuş Hikayesi. iki bin yirmi dört yılında Hypers New Media'nın YouTube üzerinden yayınladığı Big Five Türkiye adlı yarışma programı pop müzik sahnesine yeni bir kız grubu kazandırmak için yola çıktı. Jüride Tolga Akış, Gülçin Ergül ve Enes Abdullah gibi isimler vardı. Program başlarken herkes beş kişilik bir grup kurulacağını düşünüyordu. Ama jüri sürpriz bir karar aldı. Yetenekleriyle öne çıkan altı genç kadını bir araya getirdiler. Böylece Manifest doğdu. Bu karar hem heyecan hem de merak uyandırdı. Çünkü Türkiye'de daha önce K-pop tarzında modern dans ve vokali birleştiren bir kız grubu pek görülmemişti. Üyelerin hikayeleri. Manifest'i anlamak için üyelerin hikayelerine bakmak gerekiyor. Sueda Uluca, ana vokalist, iki bin dört doğumlu ve İstanbul'da büyüdü. Üniversitede iletişim tasarımı okurken müziğe yöneldi. Çünkü sesiyle grubun en dikkat çeken ismiydi. Hilal Yelekçi, baş dansçı, iki bin bir İstanbul doğumlu, bilgisayar mühendisliği mezunu. Ama sahnedeki enerjisi onu başka bir noktaya taşıdı. Daha önce Pinkeo adıyla K-pop dans coverları yapan bir eğitmendi. Lidya Pınar, baş vokalist, iki bin üç doğumlu, Rus dili ve edebiyatı okuyor. Güçlü ses tekniğiyle şarkılarda en çok öne çıkan ikinci isim. Mina Solak, yardımcı vokalist. iki bin İzmir doğumlu, sanat ve kültür yönetimi eğitimi aldı. Bale ve modern dans kökeniyle sahneye zarafet katıyor. Zeynep Sude Oktay, yardımcı vokalist. iki bin bir İstanbul doğumlu, halkla ilişkiler öğrencisi. Sahneye dans tecrübesiyle katkı sunuyor. Esin Bahat, ana dansçı, iki bin İstanbul doğumlu, psikoloji mezunu, profesyonel dans geçmişiyle sahnelerin en hareketli isimlerinden biri. Bu grubun hepsi farklı bir geçmişten geliyor ama bir araya geldiklerinde tek bir bütün haline dönüşüyorlar. Müzikal yolculuk. Manifest iki bin yirmi beş yılının Şubat ayında ilk single'ı Zamansızlık'la müzik dünyasına hızlı bir giriş yaptı. Şarkı listelerine on dokuz numaradan girdi. Ardından Arıyor, Kalbimin Tek Sahibi ve Snap'le gençlerin ilgisini üzerine çekti. Haziran iki bin yirmi beşte çıkardıkları ilk albüm Manifestival bir dönüm noktası oldu. Albüm Spotify Türkiye'de en çok dinlenenler listesine tüm şarkılarıyla girdi. Ayrıca Azerbaycan'da da zirveye yerleşti. Hatta Global yirmi beşin en iyi yirmi beş albümü listesinde adları anıldı. Bunu kutlamak için İstanbul'da Manifestival Festivali düzenlediler. Binlerce hayran iki gün boyunca grubun şarkılarıyla coştu. Tartışmaların başlangıcı. Her şey yolunda giderken altı Eylül iki bin yirmi beşte Beşiktaş'ta verdikleri konser Manifest için bir dönüm noktası oldu. Konser on sekiz yaş ve üzeri sınırla düzenlenmişti. Sahne şovları, kıyafetleri ve dans koreografileriyle sosyal medyada büyük yankı uyandırdı. Bazı izleyiciler onları cesur, modern, özgür bir kız grubu olarak överken, bazıları ise ahlaka aykırı, fazla iddialı gibi ifadelerle sert eleştiriler yöneltti. Sosyal medya ikiye bölündü. Twitter ve Instagram'da bazı kullanıcılar grubun gençleri yanlış yönlendirdiğini iddia ederek sert yorumlar yaptı. Kimi kullanıcılar Türkiye'nin Blackpink'i yorumunu yaparken, kimileri bizim kültürümüze uygun değil diyerek linç kampanyası başlattı. Resmi soruşturma. Tartışmalar sadece sosyal medyada kalmadı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı, Türk Ceza Kanunu'nun iki yüz yirmi beşinci maddesi kapsamında hayasızca hareketler ve teşhircilik suçlamalarıyla grup hakkında resmi soruşturma başlattı. Bu gelişme Türkiye'de sanat ve ifade özgürlüğü üzerine hararetli bir tartışmayı gündeme taşıdı. Tepkiler ve destekler. Linç kampanyasına rağmen grubun yanında duran isimler de vardı. Şarkıcı Hadise sosyal medya hesabından Manifest'e destek verdi. Kadının sahnesi, bedeni, sesi ve duruşu özgürdür demişti. Birçok genç hayran da grubu savunarak onlar sadece şarkı söylüyor ve dans ediyor, abartılıyor her şey dedi. Ancak karşıt görüşte olanlar bu bir müzik değil, toplum mühendisliği yorumunda bulundu. Gelecek ne gösterecek? Manifest bugün Türkiye'nin en çok konuşulan müzik grubu. Bir yandan müzik listelerinde zirveye çıkıyorlar. Diğer yandan sahneleri üzerinden davalarla uğraşıyorlar. Kimileri onların bu baskıya rağmen daha da güçleneceğini düşünüyor. Kimilerine göre ise fazla tartışmalı oldukları için uzun süre ayakta kalamayacaklar. Ama kesin olan bir şey var. Manifest şimdiden Türkiye müzik tarihine iz bırakmayı başardı. Peki sizce Manifest özgürlükleriyle ilham veren bir grup mu? Yoksa çizgiyi aşan bir oluşum mu? Gelecek bu altı genç kadının müziğiyle mi yazılacak? Yoksa tartışmaların gölgesinde mi kaybolacaklar? Yorumlarda buluşalım.